Artık kazanmamız lazım ama ya. Buranın hakkı invade arkadaşlar. Abi kariyer planlamanı nasıl yapıyorsun? İyi oynuyorum. Planlanmış oluyor kendi kendine zaten iyi oynayınca. Opsiyonlar senin önüne geliyor. Adamlar bir yerde bekliyor mu acaba ya? Red'e bakalım. Belki buradalardır. Gayet açıklayıcı ve mantıklı. Teşekkür ederim. Aha, hook yok ama ya. Belki reddedir diye şurada azıcık dolanacağım. Hook atarsam bu arada şeye bence kazanıyoruz ya.
Don't make this personal.
Şöyle zonlayalım bir tık. Aha. Tamam, pushla lane'i. <laughs> Kölem yaptım. Güzel. Heal'ı duruyor Senna'nın. O yüzden heal aldım. Heal atsa çünkü Ashe'in flash'ını atmamız gerekecekti belki. Ben bunu hook atarım ya. Neyse. Base atalım artık. Bir tane bot, bir tane armor. Sonra mid'e roam. Şimdi karma gibi. Hayır bak. Roam'un atılacağı yer vardır, yer vardır, anladın mı? Bu support yani iki oyundur gelen supportlar atılmayacağı zaman da roam atıyor. Koy şuna stun ya. Hı? Şimdi hemen bota koşuyorum. Bak dive atabilirler. Jungle'lar olsa atabilirler. O yüzden hemen koşuyorum coverlamak için. Atmıyorlar. Tekrardan middeyim. Bu. Roam dediğim böyle olur. Anladın mı?
I make entropy look good. Anyone want some stardust?
Bunun arkasından gelsem keser miyiz ya acaba?
Lost in the dance.
Buna dive atabilir miyiz? Bence atabiliriz.
Güzel. Clean. Buna belki. Lee Sin gelirse. Flash yok. Ha. O da öldü. Bunu da sararız. <laughs> Killing Spree. Şöyle bir Blitz gelse yanıma, yemin ediyorum dünya şampiyon olurum ya. Gerçek diyorum. Rom bunu video bilmiyorum, belki yapabilirsin. Çok güzel hooklar var valla. Ben olsam izlerdim. Jankos'un eline kol pardon.
Şunlardan
Nuke nuke nuke. Aa.
olsun gidiyorum. Bilmiyorum. Direkt keselim. Biliyorum ben duvarı. Al onu.
Güzel. Bota geri gidebilirim. Q'lar kaçmıyor değil mi? Script tarzı. Ya da buraya gideyim ya bir. Geldim geldim, korkma.
Farklı
Geçti zaten.
Duvarın üstüne de geçmem. Duvarın
What a waste.
Adam bize doğru geliyor. Geliyor. Gördü mü? Gördü mü?
Play it loud.
Direkt kesemez.
<laughs> AD Carry Blitz. Ne alalım? Şöyle yapalım değil mi?
Geliyor. Hayır, çekil hadi. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Adamın başına bak.
Bak benim de yok.
O ya. Ben kaçar. Locket'ım bitti. Çok güçlüyüm şu anda bence. Buraya, buraya.
Neredeyse.
Aynen.
Yani şöyle açayım. Buradaki
Nuke.
The deadly spectacle.
doğru bilmiyorum.
Aha bu ne?
The brightest stars shine on long after they're gone.
Neredesin sen? Benim aldım.
Clean bir oyun oldu. 6 PM'de yeni video geliyor. Saat 6'da yeni video geliyor. Eski videoları da izleyelim arkadaşlar. Rica ediyorum.
Git git bize geliyorsun.
Niye gelmiyorsunuz?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede adam? Geliyorum geliyorum. Arkanda adam var. Yürü burada çok adam var.
Güzel.
Çok adam var.
Bir tane bundan, bir tane bundan. FF verdiler. FF verdirten Blitz. 15 dakikanın tamamını koyuyorum. Al sana Jankos. Puan düştük ama bugün. TF'ten çok vurmuşum. Hasara bak.